Şu pile boyları 3 santim. Birer buçuk santimden böyle katlıyoruz ve bunu hazırlıyoruz.
Bunları yayınlayacağız. Evet Naz, bunu yayınlaman lazım bu şeyleri. Bakın pili dediğimiz pili gibi yayın yapıyoruz.
Ütülüyoruz.
Evdeki bir cerrahi maskeye göre bu pilisini ayarlayabilirsiniz.
Ayarladık.
Evet.
Sonra tersten makine çekiyoruz. Bunu dört tarafından çeviriyoruz.
Evet. İki kat yaptın.
İki kat yaptım. Çeviriyoruz sonra. Çevirdikten sonra şunun yerlerini işaretliyoruz Derya Hanım.
Tamam.
Buna göre katlıyoruz.
Tamam. Katla.
Katladıktan sonra etrafını makine çekiyoruz.
Tamam.
Lastik boyu da daha sonra lastiklerini dikiyoruz kenarlarından.
Evet.
Lastik boyu da 18 santim.
Katlamayı gösterir misin Yurdanur lütfen?
Tabii ki.
Şimdi katlayalım. Kumaşı nasıl katlıyorsun?
Bunun işaretlerini alıyorum.
Bakın.
Şöyle yapayım.
Evet.
Kenarlarından birer santim dikiş payı var.
Tamam.
Çevrilmiş olduğunu düşünelim.
O katlayınca oraya iğne mi takıyorsun?
Buradaki 3 santim. Evet. Takayım hatta.
Var mı iğnen, toplu iğnen?
Hı hı. Tabii ki.
Şimdi siz buradan çıkınca, odaya gidince derhal ellerinizi <laughs> çok iyi yıkıyorsunuz.
Dezenfekte.
Evet. Şimdi bakın.
Şöyle birer buçuk santimden.
Nerelerine bunun dikiş dikiyorsun?
Şimdi ben söyleyeyim.
Evet, göster bize. Şimdi neden bu maske konusu yarın var değil mi bizim işimiz?
Yok.
Yarın yok. Ondan sonra çok güzel projelerimiz var, kaçırmayın. Gülsüm Hanım bir tane çok güzel bir şey yaptı. Naz bir bahar yeleği şeyi yaptı, şalı yaptı ama çok tarz bir şey. Heyecanlanıyoruz onları göstermek için. Ama şu konularda, şu gündemde olduğu için biz de uzun süredir yayında olmadığımız için bunları anlatıyoruz.
Şurayı
Evet.
şöyle katladık Derya'nın 1,5 santimden 3 santim yaptık.
Tamam.
Bu zaten çevrilmişti.
Evet.
Sonra daha sonra burayı ütülüyoruz güzel.
Tamam.
Şuradan 1 santim makine çekiyoruz.
Evet.
Şuradan da 1 santim lastiklerini kenarına koyup ben şuradan bir lastik alayım.
Yani şimdi bilmeyenler hani için şunu göstermek istiyorum Yaşar.
Olabilir.
Bak şu peçeteyi çıkarayım. Şurada dikiş yok ki bu yüze güzelce otursun, kavrasın diye.
Evet.
Dikiş burada. Buraya bir parça koyuyoruz değil mi?
Parça koymuyoruz.
Koyacak.
Hiç koymuyoruz.
Ha, lastiği kıvırıp dikiyorsun.
Evet, lastiği kıvırıp dikiyoruz.
Tamam, affedersin.
Çok kolay ve çok basit.
Çok kolay. Kolay değil mi? Gerçekten kolay ve güzel.
Lastiği de şöyle koyuyorum.
Lastik kaç santim koyuyor?
18 santim.
18.
Ama herkese göre değişiyor ve esnekliğine göre de değişiyor.
Lastiğiniz çok gevşekse, yani çok yumuşak, böyle cıvık diyeceğim. Cıvık bir lastikse ki cerrahi maskelerde öyle,
Kendilerine ölçerek yapsınlar.
ölçerek yapın.
Hani bazı maskeler küçük geliyor. Evet, Naz sonra sana geliyorum.
Tamam.
Erkan kaç dakikamız var? Tamam, güzel. Hepsini anlatabileceğiz.
Şu çiçekliden de bahsederiz. Şöyle işaretliyoruz bunları da.
Tamam. Evet. Sonra ister elde dikin.
Evet, elde de dikilebilir.
Evet.
Burası dikildikten sonra maskemiz hazır.
Diğer tarafına da onu yapıyoruz.
Dikildiğini düşünelim. Şöyle.
Tarihi günlerde, tarihi program.
Evet.
Bundan sonra hayatımızın değişik olayları olacak. Mesela gözlük takın diyorlar. Şu siperlikler takılıyor dışarı çıktığınızda. Gözlükler de artık eskisi gibi olmayacak. Yeni tasarımlar mutlaka yakında gelecek. Ben bir video çektim demin. Hani Vecihi'nin gözlükleri gibi kenarları böyle yüze oturan gözlükler çıkacak diye düşünüyorum ben. Hani çocukların denize girdiği veya yüzücülerin kullandığı gözlükler gibi gözlükler düşünüyorum. Benim bu anlamda çok eski bir gözlüğüm vardı. Bunu çiçeklemiştik. Programda dükkanda duruyordu. Onu getirdim. Bu çok eski bir tasarım, ünlü bir markanın. Bakın göze tam ben bunu çiçeklemiştim. Göze her yerden oturuyor. Daha bile otursa olur. Belki şuralara lastik yapacaklar. Bilmiyorum. Hani hiçbir şey eski, moda da eskisi gibi olamayacak. Bir şeyleri değiştirecekler, ekleyecekler, pükleyecekler. Ünlü markalar maskeler yapıyor. Yünden örme bilmem neler yapıyor. İncililer yapıyor maskelere. Yani bir şeyler, farklı bir şeyler olacak. Evet.
Bir de şunu anlatalım Derya Hanım.
Onu da anlatalım.
Şimdi daha önceden,
Dün taktığım maskeydi. Dün yüzümde gördünüz. Bu maskeyi biz anlatmıştık programda.
evet, Naz anlatmıştı.
Naz.
Ölçülerini verelim istersen.
Bir çiçekçi sizi üstünden tarif edelim hemencecik. Ver Naz, ver.
Evet, şuradan tarif.
Şimdi
Kaç başladın Yurdanur? Çok iyi bir ölçüsü var.
65 zincir çekiyoruz.
Tamam.
65 zincir çektikten sonra ilk sırayı sık iğne yapıyoruz.
Tamam.
Sık iğne yapıyoruz. 10 tanesini tekrar sık iğne yapıyoruz.
Altı biraz temizlesene, tek o kalsın masada.
Tamam.
Tamam. Evet.
65 zincir çektik. İlk sırayı sık iğne yaptık. Sonra 10 tanesini tekrar sık iğne yapıyoruz. Sonra ikili trabzan 45 tane, tekrar 10 tane sık iğne. Böyle 15 sıra örüyoruz.
Evet.
Son sırayı da sık iğne yaptım ben.
İki kenar sık iğne olduğu için maske.